Hadi kanka gel gel gel. beş saniye kaldı. Sizi küçük yaratıklar bize çok iyi ihanet ettiniz. Al sana. Hayır küçük öyle. Ay Titan kamera. Yapma bunu Spikerman. Seni kurtarmak istiyoruz. Hayır. Al sana. Al sana. Gel bakayım buraya. Otur. Gel otur yerine lan. Merhaba, ben geldim Titan kameraman. Jimmy, al bakalım sana. Of yeter, gel bakalım Titan kameraman. Hop. Kurtar şunu Pulun kameraman. Plunger kameraman, al sana Spikerman. Hayır Plunger kameraman, hayır. Al sana G-Man, artık sonun geldi. Al sana. Şimdi sıra sende Spikerman. Al sana. Seni kurt T V Woman, yardıma gelmelisin. Ha sen kimsin be? Küçük velet. Ben bu kadar hiç yorulmadım. Piu. Al sana. Hayır bu... Hayır sen dinle geldin. Kim bu? Piu. Hayır. T V Woman, ben geldim. Şimdi seni parazitini kurtaracağım. Hop dur bakalım. Hayır onu bırakın bizden ha. Jimmy'ye saldırın. Piu, piu. Hayır. Hayır kaçın. Spikerman. Parazitinden kurtuldu. Ne yazık ki. Artık Plunger alıyorum. Gitme beni de al. Alayım şu paraziti. Hayır, hayır. Spikerman iyi misin? Ben ne yapmışım? Hayır, ne yaptım ben buralara? Ben gidiyorum, benim arkamdan gelin. İyi, iyi iş çıkardık kameraman Titan.